Buralar
Oğlum neresi burası ya? Nereye tarif etti bu adam?
kapalı mekan buralar.
Dur dur.
Ha.
Oğlum buldun mu lan? Girişim varmış.
<laughs> Yorulmuş.
Amına koydum, yoruldun mu?
Oğlum hayır hayır, o anlamda demedim.
Heh.
Burayı gösteriyor olması buranın olacağı anlamına gelmiyor ki. Kanalizasyonu diyordur oğlum.
Niye o zaman buraya iş yaptı oğlum?
Bakalım iyice de. Bu
Aha.
Amına koyayım ananı sikim, kaç aydır hapisteyim ya. <laughs> Kaç aydır hapisteyim ya, hamlamışım.
Aa! <laughs>
<laughs>
Yoruldum ya.
yani buralar boş gibi.
Ya Morgan'a hop.
Oh.
Bir dakika lan. Hey, buraya gelin.
Aha. Bura nere lan?
Aytekin nasıl gidiyor hemen?
Allah.
Ben salağa yatıyorum şu an, yerini biliyorum aslında. Salaktayım ama.
Burası olabilir lan.
Yeri şu arkada gidiş ama salağa yatmak zorundayım. Bunlar bulsun kanka. Ben bulmayayım. E burada bir şey yok.
Neredesiniz lan?
Yukarıda bir şey yok.
Onunu sikeyim.
Kuzey nerede?
Onunu
Neredesin lan?
Nerede oğlum?
Lan gelin buraya gelin. Buraya çabuk buraya gelin.
Neredesin lan?
Neredesin ki oğlum?
İçerideyim, gel gel çabuk gel.
Ananı sikeyim. Oluyor bismillahirrahmanirrahim.
Ananı sikeyim, bu ne?
Siktir.
Allah.
Oğlum bir şey diyeceğim. Üstüm boş benim ha.
Benim de boş.
Şşş. Oğlum bura nere lan?
Diyorum.
Oraya.
Allah.
<laughs> Bak.
Oğlum bu ne?
Abi iskelet var, iskelet.
Kurtlar Vadisi Pusu 67. bölüm. Bu ne lan bu? Ben gidiyorum ha. Termit var mı?
Termit.
Kapı. 2, 3, 4, 5.
Seç.
5 ya 5. GTA 5'ten 5. Siz de başkasına gireydiniz oğlum. Başımıza iş almayız inşallah kanka. Aa, karadayım lan.
Hos.
Aa dayım.
Oh siktir. Dayı.
Aa.
Dayıcım selamünaleyküm. Çocuklar seni bulamamış. He, dayı benimle konuşmuyor kanka.
Ha.
Bende de konuşmuyor.
Evet evet.
Ne yaptık kara dayı? Ne yaptık? Kaç aydır alışverişimiz var. Hayırdır? Niye küstün?
Bir saniye azıcık şu kenarda bir düşüneyim.
Dayım.
Anam anam. Karadayı buradaymış.
Dayım konuşmuyor burada da.
Aa burada şey var. Poligon tarzı.
Ay. Dayım nerelere taşınmış? Parayı buldu tabii oğlum.
Dayıyla azıcık daha konuşmayı deneyelim bakalım.
Öbür taraflara da bakalım mı?
Bakacağız zaten. 5'ten başladık.
Yani bakalım. 5'e girdik. İyi hadi bakalım.
4'ten 4 3. Hep beraber gidelim. Özlemişim lan seni Serdar.
Kuzey abi özlemişim lan ben de.
Vallahi bak özlemişim.
Oğlum sen yokken neler neler oldu ya. Yalnız bıraktın oğlum bizi. Adam değilsin bu arada. 4'teyim ben. Başka yere gidin.
Ben de 3'e gidiyorum.
Poligonda sıkınca ihbar gider mi? İhbar gider de polis buraya gelir mi? Sanmıyorum. Gelmez polis buraya. Yanlışlıkla bulmadık ya. Bilinçli olarak bulduk. Hayda burası neresi? Büyüküm. Değil mi kanka bu? Hava açılmıyor. İçeri mi girdik? Bir şey yok mu? Oo. Nasıl melo lan bu? İhbar gitmiyormuş yeraltı şehrinden Emre abi demişti. Gitse de polis gelmez galiba. Kaçtasınız lan? Direkt kimse girmemiştir. 6 burası. What? Bir resmini çekeyim. 100, 1, 2, 3, 100 bin dolar. Aldı mı yoksa unutuldu mu acaba? E, E. Allah Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
2'ye gelsene 2'ye.
Yeme. Tamam dur bir yeri keşfediyorum.
Serdar abi.
Yağız sen misin?
Tamam.
Yağız sen misin?
Benim. He.
Heh.
Kapı.
İkiye geleceğim bekle. Aytekin.
Tamam.
Tamam mı ya? Burası depo okey. Diyorsun ya. Ruloyu alıp gidelim biz.
Serdar abi.
Efendim. Neredesin lan?
Ya kapıyı açamadım. Bu ne? He.
Aldım lan ben.
<laughs> Kapı açılmıyor.
Dur şurada gizli bir düğme var.
Şuradan biraz aralık bırakırsan ha. Burası ne abi? Girmek istiyorum da giremiyorum ben.
Depo gibi gir.
E nasıl? Kapı açılmıyor.
Ama açılmıyor. Şurada düğmesi var gizli burada.
Ha, yok.
Şurada.
Tamam. Neyse sonra bakarız buraya biz ya. Şimdi şey yapmaya gerek yok.
Bakarsın artık. Aleykümselam Yiğit, hoş geldin.
Diğer yerlere gittin mi abi?
Yani dolanıyoruz. Şuraya bakalım. Geminin değilse buraya nasıl gelecek oğlum? Burayı bulamaz ki gemideyse.
İkiye ayrılmış.
İkiye gel dediğinde kapı kapalı oğlum.
Ha gel gel öbür taraftan.
Abi yol ikiye ayrılıyordu.
Öbür tarafım var o tek giriş oğlum bu.
Evet gel gel yol ikiye ayrılıyordu
He
İki giriş değil mi lan?
gel.
tamam bekle ikiye ayrılıyormuş.
İki giriş. Gel.
Geliyorum.
Onun annesi. Maşallah.
Buralar nerede ha? Bunlar bir ipucu mu lan?
Bence bunlar şey böyle abilerimizin yerleri. Çünkü bak araç parçalamaya gösteriyor. Araç parçalamada Nos
İçindeki depoyu mu acaba?
orada depo var mı?
O yukarıda bir tane bir yere çıkılıyor ya. Kapılar açılıyor.
Abilerimizin yerleri değil bence bu.
Bilmiyorum artık da.
Çünkü Paleto veya Sandy Shores tarafında hiç yok. Ama bunlar ne?
E hepsi şehirde olabilir.
Bak araç parçalamaya gösteriyor.
Değil ya.
Araç parçalamada
Denk geldim ben birine.
Öyle mi? Ha.
şey vardı. Ha o zaman.
Neyse lazım olur belki. Dur bakayım.
Fotoğrafını çektim ben. Aytekin attım gel.
Güzelmiş.
Ha.
Hı.
Bakmadım ben tam.
Başka? Bire baktık mı?
Başka bire baktınız mı? Yok.
3.
Üçe baktık. Üçe gir bak ne oluyor. Çok fena.
Ne oluyor? Nerede 3?
Harbi mi?
Çok fenalık bir yer.
Aa.
Aha. İşte burayı hoşuma gitti burası.
Ne oluyor abi? Ne bağırıyor? Polis bağırıyor parkta oturanlara. Niye bağırıyorsun ki? Yaz cezayı geç abi ya. Allah. Polis de bir garip. Bağır. Allah. An cezası adam.
Benim orada bir tık midem bulandı.
Ne oldu?
Bir tık midem bulandı oradan benim.
Biz zaten birden geldik. Bir geldiğimiz yer değil mi?
Evet geldiğimiz yer. İki neresi? O şey. Ha.
2 az önceki değil mi?
2'ye baktık.
Okey.
2'ye baktık. 3'e baktık.
3'e az önce girdik.
4'e baktınız mı? 4'e bakmadık.
4'e bakmadık.
Yukarı.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Tamam, burada ne var? Da Karadayı niye bize konuşmuyor?
Oğlum bu ne?
He, ben buraya geldim de burası açılmıyor ya.
Yok abi. Evet.
6'ya gel.
Geliyorum. Gel. Birden çıkmışız zaten. Bir o yüzden bakmadık. Egemen hoş geldin. 6. 6. 6'ya girdik az önce.
Orada 5, 6, 4.
4 mü 6 değil mi oğlum bu?
4, 4 burası abi.
Kanka kapı var şurada.
Gel gel buraya gel.
Bak kapıyı açtım. Yeni kapıyı açın buradan. Düğme var orada bir gizli. Ben gir çık girdim az önce. Hadi yapı buraları.
Bir ben açamamış.
Bunlardan bir tane alsak yeter ya. Bir tane lan. Daha çok değil, bir tane. Bunlar ne? Elmas mı? Yani evet. 100 1 2 3 100 bin dolar. Fazla ya. Yanlış olabilir. Bunlar giremedi içeri değil mi? Ha, açamadınız kapıyı.
Güzel, burayı da keşfetmiş olduk. Fakat Karadayı'nın konuşmaması garip. Bir de NPC daha vardı, o da konuşmuyordu. Hatırladım şimdi, evet. Bir tane daha NPC daha, o da konuşmuyor. Kaç hoş geldin. Bunun konumunu unutmayız değil mi? <coughs> Karadayı 5 miydi? Karadayı'ya bir daha bakacağım. Neredeyiz? Yer altındayız. Yer altı şekli.
Abi.
Heh.
<laughs> Yani kaça kaça buraya kaçmış.
Karadayı burada da.
Dayım.
Abi bende muhatap olusu yok gibi. Bir şey de yapmadım ki ben buna.
Nasıl?
Konuşuyor mu seninle?
Abi yok.
Konuşmuyor. Ben de konuşmuyor.
Hayır ne oldu? Küstün mü?
Biraz geçmişimiz var.
AK'leri yakarken iyiydi.
İyiydi. Doğru. AK'lere karkın iyiydi.
Allah Allah. Abi aşağıda güzel bir şey var, hoşuna gidebilir.
Nerede?
Baktın mı?
Buraya girdik ya. Bu ne lan? Yangın hortumu mu? Ne alaka? Kim? Aynen yangın hortumu. Çıkma olasılığı var ki.
Abi aa!
Lan oğlum Allah'ım ya. Niye geçtin adamı?
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Baksana abi.
Hı.
Şunu sırtlasak götürsek.
Oğlum bizi sikerler bizi.
Ha, maketmiş maketmiş abi bunlar.
Bizi sikerler. Buradan hiçbir şey almayalım.
Aa heavy.
<laughs>
Yerim. Dayım görüşürük. Darıldım sana, haberin olsun.
Başka bir şey kalmadı sanırım. Neredesiniz?
Yukarıdayız, çıktık gel.
Çıkıyorum ben de. Yayında mı?
Tamam.
Çıktım, yoruldum.
Ha burada.
Okey. Oğlum çok güzel olmuş lan burası. Bir de çıkış var kanka. Baksana abi şu girişe.
Aynen bacım.
Benim de çıkacağım kıstırdım köşeye.
<laughs>